Merhabalar tekrar. Ankara'dan selamlar, sevgiler arkadaşlar. Zehra Güney ben. Kaf ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu eğitimleri isterseniz Ankara'da yüz yüze, isterseniz tüm dünyada online olarak benden alabilirsiniz. Peki neden benden almalısınız ya da benden alırsanız ne var? Ne veriyorum? Arkadaşlar her bir modül için yazdığım kitapçığı hediye ediyorum sizlere. Eğitim uygulamalı bir eğitim olduğu için eğitim esnasında yaptığımız tüm çalışmaları içeren kitapçıklar hediye ediyorum. Sonrasında tekrar tekrar okuyup hatırlayın diye çalışmaları. Ee, ve tabii ki Refik hocamızın sembol dili kitapçığını hediye ediyoruz. Sonra eğitimden sonra e, patent sertifikalarınızı ediniyorsunuz. Anında uygulayıcı, anında eğitmen oluyorsunuz. Unutmayın, Refik Korkmaz eğitimlerinin en büyük özelliklerinden bu, e, birisi bu arkadaşlar. Eğitimden hemen sonra kendiniz de eğitmen oluyorsunuz. Bu şansı, bu fırsatı kullanabilirsiniz. Sizler de bizler gibi eğitmen olup bu işten para kazanabilirsiniz. Ve tabii ki Facebook kapalı gruplarına kaydınız yapılıyor. Hangi modülün eğitimini almışsanız onun kaydı yapılıyor tabii ki. O gruba kaydınız yapılıyor ve orada hocamızın eğitim videolarını sınırsızca ve ücretsizce istediğiniz kadar izleyebiliyorsunuz. Refik hocam eğitim vermeye başladığında o gruplara canlı olarak düşüyor. Ee, ve oradan eğitimleri canlı canlı da takip edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, eğitimlerimiz birebir ya da küçük gruplar halinde size özel birebir eğitim de verebiliyoruz. Sizin istediğiniz günde ve saatte de yapabiliyoruz. Eğer ki eğitim hakkında bilgi edinmek isterseniz, ben zaten kararımı verdim, hemen bu eğitimi almak istiyorum derseniz her şekilde beni arayabilirsiniz. Tabii ki size rehberlik etmemi isterseniz. Kendinize tabii ki başka bir rehber de seçebilirsiniz. Enerjinize en uyumlu olan rehberi seçmenizde fayda var. Çünkü biraz uzun soluklu bir iş. Konular tam oturana kadar sormak istedikleriniz olacak. Size yol göstermesini istediğiniz bir rehberi seçin. Onunla devam edin yolunuza. Benden isterseniz rehberlik etmemi, bunu seve seve yaparım. Evet, telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Almanca konuşuyorum. Akademik düzeyde Almanca biliyorum. Ee, Almanya'dan, İsviçre'den ya da e, Avusturya'dan e, arkadaşlar beni Alman numaramdan da arayabilirler, yazabilirler. Artı kırk dokuz yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir yirmi beş kırk. Selamlar, sevgiler.